Pardon, kime baktınız?
Boşalmış buraları. Bizim arkadaşlardan var mı diye bakmıştım da. Önceden hep burada toplanırdık. Bir Türk kahvesi yapar mısınız?
Özür dilerim, kahvemiz kalmamış. Çay vereyim mi?
Tamam, çay olsun. Sağ olun.
Siz sipariş vermiş miydiniz?
Dilek?
Sercan?
Senin ne işin var burada?
Öyle işte.
Ge- geç, otursana. Nasılsın?
Gördüğün gibi işte. Sen nasılsın? Görüşmeyeli yıllar oldu.
Evet, liseden beri görüşemedik.
En son Amerika'ya gittiğini duydum. Orada okuyormuşsun.
Bursu kazanınca... Peki sen?
Görüyorsun.
Bir daha sınava katılmadın mı?
Hayır, saçma geliyor bana.
Başka ne yapıyorsun?
Hiç, gündüzleri burada çalışıyorum. Eskisi kadar kalabalık olmuyor burası. Hepimiz bir yerlere savrulduk. Hayat sorun demekmiş.
Annenle baban barıştılar mı? Özür dilerim.
Benim için onlar yok artık.
Çok kolay bırakmışsın kendini.
İstersen bırakma.
Lisede okul birincisi olmuştun. Çok başarılıydın. Bana bile yardım ediyordun. Derslerdeki yardımlarını asla unutamam. Sonra
Lütfen Sercan.
ısrar etmeliydin.
Senin hiç annen baban boşandı mı? Ailen, yuvan dağıldı mı? İki buğday tanesinin hikayesini biliyor musun sen? İki buğday taneciği. Küçükler. Başak vermek, verimli olmak isteyen, faydalı olmak isteyen iki buğday tanesinden biri toprağa kavuşuyor. Tohum olup yeşilleniyor, olgunlaşıyor, büyüyor. Başağında yetmiş tanecik bulunan bir mutluluğa ulaşıyor. Diğer buğday taneciği toprağa ulaşamıyor. Önce kuruyor, kurtlanıp gidiyor. Biz iki buğday taneciydik Sercan. Senin ailen vardı. Ailen toprağın demek. Sen o toprakta neşeli, verimli ve mutlu oldun.
Pardon, bizim çaylar ne oldu?
Ama yapamadım, beceremedim. Beni karşılarına aldılar, ayrılıyoruz dediler. Dünyam yıkıldı. Ah Sercan, sen bilemezsin. Senin ailen var, koşacağın, sevincini paylaşacağın, sarılacağın annem babam var. İkisi de bir arada. Ne güzel. Biliyor musun? Lisedeyken sana söyleyemezdim ama lisedeyken ben sana aşıktım. Çocukluk işte.
Anne! Anne! Birini sana aldım anneciğim.
Teşekkür ederim oğlum.
Bu da babamın. Babam nerede?
Ee, dışarı çıkmıştı.
İrem teyze de yok galiba.
Şey, o da çıkmıştı. Ee, çiçekleri koyayım. Bunu da vazoya koyayım.
Ay, ay, ay. Canım benim, canım aşkım. Durgunsun. Aklın orada kaldı değil mi?
Hı hı. Ya oğlum birlikte çıktığımızı, üstelik kendi evimize geldiğimizi anlarsa?
Bak bak, neler de diyor. Anlamıştım zaten.
Neyi?
Ne o samimi karı koca pozları öyle?
Rol yaptığımızı biliyorsun.
Bana pek rol gibi gelmedi Suat.
Saçmalama İrem. Seni sevdiğimi biliyorsun. Üstelik ben kabul etmemiştim. Bu işe sen razı ettin beni. Nasıl olduysa. Unuttun mu?
Değerimi anla. Başka kadın olsa asla müsaade etmezdi bu oyuna. Ama ben ettim.
Evet.
Şuracıkta uzanmış yatıyordu. Ne yapacaksın İrfan Bey?
Emlakçıdan aradılar. Arsaya müşteri çıkmış.
Elinde avucunda ne varsa satıyor. Bakalım buraya ne zaman sıra gelecek? Zavallı İrfan Bey. Yıkıldı, yıkıldı.
O şıllık karıdan kurtuldu ya.
Anne.
Boşanalı on gün oldu ama on gündür ağzını bıçak
Efendim oğlum.
Benden bir şey gizlemiyorsun değil mi anne?
açmıyor. Orada burada dolaşıyor.
Ne gizleyeceğim oğlum?
Ne yapsın garip?
Babamla ikiniz sanki çok değişmişsiniz.
O kadının yüzüne...
Sanki...
Bir şey yok oğlum.
Rahmetli babası karşı çıkmasına rağmen karı aldı ama Allah düşmanımızın başını
Anneciğim, bugün lise yıllarından bir arkadaşımla karşılaştım. Özel bir arkadaş.
o
Çok güzel, zeki bir kız.
ta o zaman söyledim.
Sınavda dereceye girer diyordu dershane öğretmenleri.
Hala aklım almıyor.
Çok sıkı hazırlanıyordu.
Duygu Hanım niye böyle bir şey yaptı?
Daha doğrusu beraber hazırlanıyorduk.
İnsanoğlu böyle işte. Çiğ süt emmiş.
Derken bir gün tam sınava gireceği sırada annesiyle babası boşandı anne.
İrfan Bey görünce der ki uğraş durur.
Çok sarsıldı, yıkıldı. Bir daha da toparlanamadı.
Ne oğlum beni sor.
Liseden sonra ne sınava katılmış ne de okumuş anne. Birbirinden ayrılan anne ve babasına inat okumamış anne. Düşünüyorum da benim başıma böyle bir şey gelecek. Ben ne yapardım? Doğrusu tahmin bile edemiyorum. Ben de onun gibi davranırım sanki anne. Ailem olmadıktan sonra hayatın ne önemi var?
Sus. Sakın. Sakın böyle söyleme oğlum.
Sakın birbirinize darılmayın anneciğim. Siz bir arada mutlu olursanız ben de mutlu olurum.
Canım. Canım oğlum benim.
Annem.
Canım. Canım.
Canım annem.
Yavrum benim. Yavrum.
Canım annem.
Kapı. Ben bir bakayım.
<laughs> Merhaba. <laughs> Ne var? Ne oldu?
Bari ayrı gelseydiniz. Sercan şüphelenecek.
Merhaba canım.
Merhaba.
Lütfen.
Siz yatmıyor musunuz?
Ha, evet tabii ya. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler anneciğim. Sen yatmıyor musun baba?
Şey...
Hem belki, belki de İrem Hanım'ın da uykusu gelmiştir.
Yo, ben iyiyim.
Ne oldu baba?
Hiç, hiç.
Yine salonda mı yatmayı düşünüyorsun yoksa? Hı?
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler baba. Ne oluyor bunlara? Sanki birbirlerine yabancı gibiler. Öyle değil mi?
Bilmem, bana öyle gelmedi.
İsterseniz siz de odanıza çıkabilirsiniz.
Hayır, ben biraz daha oturacağım. İstersen sen yatabilirsin.
Merak ediyorum da annemle nasıl tanıştınız?
Bu odada yirmi yılımız geçti. Dile kolay.
Hiç değiştirmemişsin. Her şey aynı duruyor. Aile resimlerimiz de yerinde.
Sen yatakta yat. Ben şuraya kıvrılırım. Bir hafta idare edeceğiz.
Ee, yok yok, sen yatağında yat. Ben kıvrılırım orada.
Yok yok olmaz. Sen burada yat, ben şurada yatarım.
Hayır hayır lütfen. Sen yerinde yat, ben orada uyurum.
Suat lütfen. Burada yat. Ben burada yatarım.
Elma ister misiniz?
A, uyudular mı acaba? Bir şey soracaktım da.
Yarın sabah sorarsınız.
Doğru ya.
Elma?
Olabilir.
Peki.
Ee, İrem çok iyi biri. Bu oyuna o razı etti beni. Yoksa...
Ha, evet.
E, yarın olacaktı nikahımız. Oğlumuz için bir hafta sonrasına ertelendi. Yani e, bu oyun bitince e, resmi işlemler tamamlanmış olacak. Bana kızmıyorsun değil mi?
Niye?
Hiç. Seni çok üzdüm de
Hepsini unuttum.
sezmese bari. Ee, sabaha kadar böyle oturacak mıyız canım? Ben yatıyorum. İyi geceler canım.
İyi geceler.
İyi geceler. Suat. Suat. Suat diyorum sana. Suat. Suat diyorum. Gel. Gel. Hadi. Hadi.
Ee, uyudu mu?
Evet, uyudu.
Sen uyumuyor musun? Çok uykum var benim.
O zaman burada yatarsın.
Baba? Baba? Senin ne işin var burada?
Ee, susadım da yavrum, su içmeye çıktım.
İrem Hanım, siz niye yatmadınız?
Baban su içmeye çıktı, beni de uyku tutmadı.
Bu gece nedense kimseyi uyku tutmuyor anlaşılan.
Kafalar karışık herhalde.
Herhalde. İyi geceler.
İyi geceler.
Su getireyim mi baba?
Ee,
İyi geceler baba.
sana da.
Günaydın.
Günaydın. Anlaşmamızda bu yoktu.
Ne yoktu?
Aynı odada yattınız.
Sercan kuşkulanmasın diye. Yoksa...
Birlikte yatmadınız değil mi Suat? Size bir soru sordum.
Tamam tamam.
Kim geldi sabah sabah?
Komşulardır.
Komşularmış.
Anne?
Torunum nerede? Sercan'ım nerede benim?
Daha kalkmadı.
Bakıyorum keyfiniz yerinde. Evin reisi havalarına giriverdiniz hemen.
Bunun böyle olmasını sen istedin. Ben istemedim.
İyi de böyle olacağını düşünmemiştim.
Anneanne! Anneannem!
Sercan'ım. Yavrum. Benim aslan torunum. Oğlum benim. Niye haber vermedin? Dün gelirdim.
Bağışla.
Komşulardan alıyorum haberini. Yoksa torunumu göremeyecektim. Seni seni. Anneanneye uğramak yok muydu hayırsız torun?
Bugün gelecektim anneanneciğim elini öpmeye.
Nasılsın yavrum? İyi misin?
İyiyim anneannem. Merak etme. İyiyim.
Anneciğim gel.
Yavrum.
Bak biz de kahvaltı yapıyorduk. Hadi gel.
Sen, senin ne işin var bu evde?
Ya siz kimsiniz?
Şey anne, sen nasıl konuşuyorsun? E, tanımadın mı? Çocukluk arkadaşım.
Yo, tanımadım.
Sabah sabah ne oldu sana? Oğlum, hadi sen üstünü değiştir.
Anne neler oluyor?
Anneannem böyle şakalar yapar sabah sabah. Hadi sen üstünü değiştir.
Peki anne.
Öyle değil mi anne?
Siz neler karıştırıyorsunuz?
Anne lütfen.
Neler oluyor burada?
Anneciğim, anneciğim lütfen.
Biri bana anlatsın. Demek bir evcilik oyunu oynuyorsunuz. Ya farkına varırsa?
Farkına varmaması için uğraşıyoruz.
Bence söyleyin. Alışır gider.
Ben de öyle diyorum ama...
İsterseniz ben usulünce anlatırım.
Yo, olmaz. Sonra morali bozulur. Okulunu bırakır bizim yüzümüzden. Geleceğine zarar vermek istemiyorum oğlumun.
Ne kadar gizleyebilirsiniz ki? En iyisi söyleyin.
Ben de öyle diyorum ama...
Nasılsa öğrenecek.
Sadece bir hafta. Oğlumun üzülmesini istemiyorum. İstemiyorum.
Tamam kızım, tamam.
Her şey yolunda değil mi?
Yok bir şey yavrum. Şakalaşıyorduk sadece.
Sabah sabah biraz gülelim istedim. Ya iyi yaptım değil mi? Ne şakacı anneannem var senin. <laughs>
Her neyse.
Gerçekten anneannen çok şakacı. Sen de bilirsin. <laughs> Unuttun mu?
Komşu? Komşum nereye gidiyorsun?
Annemin evine gidiyorum. Bu evi de sattım. Her yerde yavrumun hatırası. Delireceğim komşu. Bu evde biraz daha kalırsam aklımı kaybedeceğim. Hakkını helal et. Oğlun Sercan'ın gelmiş. Kusura bakma, uğrayamadım.
O senin de oğlun sayılır. Neredeyse aynı yaştaydılar.
Sercan'ı görürsem kahrolurum.
Yuvan dağıldı mı her şey dağılıyor komşu. Her şey. Oğluna sahip çık, sahip çık.
Güle güle komşu.
Allah'a ısmarladık.
Evet, buna bakıyoruz şimdi. Bak görüyor musun? Bak, bak bu ne demek bu?
Evet. Bilmem.
Bu çok güzel bir şey demek. Anladın mı? Çok güzel demek.
Ee, peki bir de şuna bakalım.
Tamam, bakıyorum. Bu, bu ne? Çok uğurlu bir sayı bu.
Hı hı, uğurlu.
Çok uğurlu bir sayı bu. Çok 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 çok. Neden bakmıyorsun bana ben anlatırken?
Ee, ben aslında şunu merak ediyorum. Şu sakladığın kağıdı.
Falımız çok güzel çıkacak, göreceksin.
Öyle mi?
Aa, ben bunca zaman boşuna mı konuştum?
Anneanne, bu kadın babama asılıyor.
Bunu da nereden çıkardın oğlum? Ne var bunda? Kardeş kardeş oyun oynuyorlar.
Kardeş kardeş mi? Anneanne, kadın babamdan gözünü ayırmıyor. Yiyecekmiş gibi bakıyor babama.
Bunları takma kafana. Hadi ben gidiyorum. Oh canım benim canım. Hoşça kalın.
Güle güle.
Güle güle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.